Merhaba arkadaşlar, tekrar iyi akşamlar. Biliyorsunuz bugün borsa kapanışında, işlem kapanışında gerek Kale Seramik, gerek Atakey Patates, gerekse Fuzul Gayrimenkul'ün tavanda bekleyen lot miktarlarını, milyonlarca lot miktarlarını sizlerle paylaşmıştım. Yine Kale Seramik'in grafiğiyle açıyoruz. 3 nokta var sadece ne yazık ki. Daha tavan serimiz devam ediyor arkadaşlar. Kale Seramik'te diğer ikisinden, Atakey Patates ve Fuzul Gayrimenkul'den daha fazla tavan olacağı şimdiden kesinleşmiş gibi bir şey. Halka arz analiz profilinde kendisini her gün takip ediyor. Çok güzel bir grafik paylaşmış. Bunun detaylarına değineceğiz arkadaşlar. Atakey Patates, Kale Seramik ve Fuzul Gayrimenkul'ün istatistiklerini tek grafikte. Bakın. Fuzul GYO halka arzında 118 yurt içi ve yurt dışı kurumsal yatırımcıya 26 milyon lot dağıtımı yapılmış. Fuzul Gayrimenkul tavanı kısa sürede bozsa da tekrar tavan olmuş arkadaşlar. Daha bugün ikinci iş günü. Bakın şöyle bir bakalım. Bakın. İlk işlem tarihleri geçen hafta Perşembe ve Cuma. Fuzul Gayrimenkul Cuma günü işleme başladı. Halka arz fiyatları güncel fiyatı. Atakey Patates 52 TL'ye ulaştı. Kale Seramik 33 TL'de. Fuzul Gayrimenkul 10 TL'de 8.90'dan başlamıştı zaten. Kar olanları %30 ikisinde, %20 Fuzul Gayrimenkul'de. Toplam pay adedi 28 milyon Atakey Patates, 109 milyon Kale Seramik, 91 milyon Fuzul Gayrimenkul. Tavanda bekleyen pay adedi bugünkü arkadaşlar bakın. Bunu sizlerle paylaşmıştım. 2 milyon 400 bin lot Atakey Patates'te bugün alış için tavanda bekliyordu. 15 milyon lot Kale Seramik'te bugün alış için tavanda bekliyordu ve 6 milyon lot bugün Fuzul Gayrimenkul için tavanda bekliyordu. Ama şurası çok önemli arkadaşlar. Bakın. Tavandaki payın toplam paya oranı bugün ikinci işlem gününde Fuzul Gayrimenkul'de 47 milyon lot. Bakın. Toplam lotu zaten bunun 91 milyon. Yani bugün aslında Fuzul Gayrimenkul tavanı bozdu. Hemen geri topladı. %99 ihtimalle, yani yatırım tavsiyesi değil, emin değilim ama yarın sabah Fuzul Gayrimenkul tavanda açmayacak arkadaşlar. Yani şimdiden emir verirseniz yarın sabah için örneğin emriniz büyük ihtimal gerçekleşecektir. Ama Kale Seramik'te bakın 1 milyon 921 bin lot. Toplam lotu zaten 109 milyon lot. O yüzden Kale Seramik'in tavan serisi devam edecek. Atakey Patates'in şu anki Üçüncü gün satılan pay adedi. Bakın yine Kale Seramik'in de satılan pay adedi. Fuzul Gayrimenkul'ün de satılan pay adedi. 47 milyon lotu satılmış arkadaşlar Fuzul Gayrimenkul'ün. Kale Seramik'in 1 milyon 900 bin lotu satılmış 109 milyon lotun yanında. Atakey Patates'in 1 milyon 240 bin lotu satılmış 28 milyon lotun yanında. Toplam satılan pay 3 günde Atakey Patates'te 1 milyon 500 bin lot, Kale Seramik'te 2 milyon 500 bin lot hemen hemen, Fuzul Gayrimenkul'de 48 milyon lot satış gerçekleştirilmiş. Bugün satılanın toplam pay oranı %4.4 Atakey Patates, %1.76 Kale Seramik. Yani çok az bir payı satılmış. Fuzul Gayrimenkul'ün %51'i satılmış durumda. Yani yeniden halka arz olmuş gibi bir şey oldu. İlk işlem günden itibaren satılan toplam paya, lotun toplam paya oranı %52 Fuzul, %2 Kale Seramik, %5 Atakey Patates. Yani burada halka arz analiz profilinde söylemek istenen şey şu: Kale Seramik'in popülerliği devam ediyor. Atakey Patates şöyle böyle arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değil ama büyük bir ihtimal yarın Atakey Patates'te de bir sallantı olabilir. Dikkat edin. Yarın satış verebilirsiniz. Ben de dikkat edeceğim, takip edeceğim. Ama Kale Seramik'te öyle kolay kolay yarın öbür gün pek satış yapılacak gibi görünmüyor. Tavanın bozulacağı gibi görünmüyor. Dediğim gibi Kale Seramik ya Perşembe ya Cuma ya da gelecek haftaya sarkar arkadaşlar. Yani öyle kolay kolay yarın tavan bozacağını sanmıyorum Kale Seramik'te. Ki zaten gidişat bakın şöyle Atakey Patates'te de 3 nokta var. Şurası tam. Yani 3 tavan. Fuzul Gayrimenkul'de 2 tavan var. Bakın şuradaki mum çizgi olarak görünüyor. Tam şurası. Şurası da ilk tavan. Şu mum aslında bugün tavan bozduğunu gösteriyor. Yani tavandan emir verenlerin birçok kişinin kaç lottu? Şurada yazıyordu. 47 milyon lot satış gerçekleşmiş. 91 milyon lotun içinde. Yani 47 milyon lot alış emri gerçekleşmiş arkadaşlar bugün. Yarın ne olur? Artık orasını göreceğiz hep beraber. Ama dediğimiz gibi Kale Seramik'in favoriliği tavan serisi %99 yarın da devam edecek. Atakey Patates'ten biraz ümidimiz kırık gibi. Fuzul Gayrimenkul'de artık yarın tavan bozar diye düşünüyoruz. Yarın temkinli olmakta dikkat etmekte yarar var.
Gidişat nasıl olacak peki arkadaşlar? Biliyorsunuz Asça Gayrimenkul'ün de dağıtım sonuçları gelmişti ve çarşamba günü, yarın değil öbür gün ilk işleme başlayacak Asça Gayrimenkul. Büyük bir ihtimal yani çarşamba gününe Atakey Patates sarkabilir tavan bozma durumu, ama Kale Seramik'i devam edecektir diye tahmin ediyoruz. Keşke Atakey Patates'le beraber tıpkı bugün Fuzul Gayrimenkul'de olduğu gibi Kale Seramik'te bir alış fırsatı verebilse. Hani öğlen saatleri olur, öğleden sonra olur, Kale Seramik'ten şöyle bir ufak bir mum görebilirsek, yani bir yedek akçemizde ufak bir alım gerçekleştirebiliriz. Yatırım tavsiyesi değildir ama arkadaşlar Kale Seramik'i ben şahsen o kadar bilmiyorum. Bakın ne teknik anlamda, ne çizgiler anlamında, ne öyle grafik anlamında çok öyle borsacı diye geçinmiyorum. Borsacı değilim ama Kale Seramik'in bu popülerliği bence şöyle sene sonuna kadar bir 3 haneli rakamlara gider gibi düşünüyorum. Yani ben kendi adıma şöyle 2000 lira, 3000 lira, 5000 lira ne varsa yedek akçemde Kale Seramik'in üstüne tavan bozduğunda eklemeyi düşünüyorum. Yani 3000 lirayı, 5000 lirayı şöyle 10.000 lira, 15.000 lira yapsak kötü mü olur? Alırız o parayı uzun vade giden hisselerimize, uzun vade beklediğimiz, kademeli alım yaptığımız hisselerimizin üzerine koyarız arkadaşlar. Kötü bir şey değil ki bu. Ha ben demiyorum ki size Kale Seramik'i alırım, 3 sene, 5 sene, 10 sene bekletirim. Yok öyle bir şey. Daha Kale Seramik'in biz borsadaki performansını tam olarak görmedik ki. Bilançolarını tam olarak görmedik ki. Tamam yılların şirketi. Tamam piyasanın içindeler. İnşaat sektöründeler. Kale Seramik dediğin zaman şöyle bir durursun. Doğru. Ama borsa ayrı, oradaki bilançolar ayrı. Normal inşaat sahasında, normal sektördeki durum farklı diye düşünüyorum. Ama birkaç bilanço görürsek iyi olur. Buradan tekrar söyleyelim. Bence borsadaki halka arz furyası bitmiş değil. Özellikle bu hafta Kale Seramik'le beraber devam edecek. Biz Asça Gayrimenkul'e de başvuru yaptık. Geçen hafta Fuzul Gayrimenkul'ün dağıtımına girmemiştik. Girmediğimizde bir nebze kendini belli etti. Daha ikinci günden tavan bozmuş gibi görünüyor. Yarın bakacağız duruma. Zaten elimizde yok. Ama Kale Seramik'i tutacağız elimizde. Asça Gayrimenkul'e de niye katıldım? Başka bir halka arz yoktu. Arkadaşlar tek başınaydı Asça Gayrimenkul. Ya büyük bir ihtimal 1 milyon 300 bin kişi katıldı diye hatırlıyorum. 1 milyon 300 bin kişi bence tavan serisini biraz yüksek tutabilir. Bu tavan serisiyle beraber de bence şöyle 4-5 tavan gelebilir. Fuzul Gayrimenkul'ü biz hep diyorduk zaten 3. 4. gün tavan bozar diye. Görünen o ki 3. günde tavan bozacak. Atakey Patates'te 4. gün tavan bozması bizi aslında bir nebze olsun Hoşumuza gitmeyebilir. Çünkü biz 5. 6. gün beklerdik Atakey Patates'te. Bakalım daha tavan bozmadı. Şimdi erkenden konuşmuş olmayalım. Ama inşallah bozmaz. Şöyle çarşamba, perşembeyi görürüz. Kale Seramik'te de keşke alttan alma fırsatı vererek bize şöyle perşembe ya da cuma günü tavan bozsa da biz de biraz alım yapabilsek. Ama bakın bozmayabilir. Hala söylüyorum. Gelecek haftaya da sarkabilir. Şöyle 8 tavan, 10 tavan Kale Seramik gitme potansiyeli var diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugünkü bu performansı da güzel. Tavanda milyonlarca lot alış emrinin bulunması da güzel. Az lot satılması da güzel. Biz buradan tekrar Halka Arz analiz profiline teşekkür ediyoruz. Kendisini takip ediyoruz. Takip etmeye devam edeceğiz. Şu grafikler çok hoş. Devamını bekliyoruz. Yani en azından biz bu şekilde yorumlarken daha iyi bir şekilde anlatabiliyoruz. Yani dilimiz döndüğünce, ben hep söylüyorum, ben borsacı değilim. Ben alsatçı değilim. Ben öyle grafikten, teknik analizden pek anlamam. Az çok hani böyle kendi çapımızda çizmeye çalışıyoruz ama o anca bize yetiyor. Şu şekilde grafikler karşımıza geldiğinde böyle konuşurken en azından belki dilimizden güzel sözler çıkabiliyor. O da bu grafikler sayesinde tekrar tekrar teşekkür ediyoruz kendilerine. Bu halka arz tavan serisinin devam etmesini istiyoruz, düşünüyoruz, bekliyoruz. Bakalım nasıl olacak. Tekrar görüşeceğiz arkadaşlar.